Bunu çok sık duyuyoruz. Akainu'nun lav meyvesi en güçlü ve en fazla hasar veren meyve midir? Anlatıyorum, anlatmadan animeleri seviyorsan abone olabilirsin. Oyunları seviyorsan bu Güzelsoy Games var. Esasında Vivcard'ın yanlış yorumlamasından dolayı bu konu çıktı. En güçlü meyve değil, en güçlü meyvelerden biridir. Ve Magu Magu no Mi ofansif olarak en güçlülerden biridir. Bu bunu bir numara yapmaz. Zira bunun yanında aslında ofansif olarak Beyaz Sakal'ın meyvesi, Kizaru'nun meyvesi, Kaido'nun meyvesi ve tabii ki de Ener'in meyvesi yer almaktadır. Bilhassa Ener'in meyvesi için bir özel ifadesi var. Yenilmez localardan bir tanesidir. Lakin bunu evet bilgi olarak vermek ayrı bir konu ama bunu diyene bakmak lazım. Çünkü bunu diyen mangada her meyveyi bilmiyor ve o anki olayın ceryanı sonucunda yorum yapmaktadır. Orada o yorumu yapan Robin, evet Robin çok bilgili ama bütün şeytan meyvelerini bilmiyor. Bir de Lucky bu yorumu yapar. Lucky de sadece, sadece Skypia'da oturan bir kadın. Aslında bu tarz cümleler biraz da sezonun ortasında o antagonisti güçlendirmek, dolayısıyla biraz da tehlike durumlarında ağırlaştırıp hani bizde bir süspens yaratmak. Esasında Eiichiro da bunu çok iyi göstermiştir. Genellikle zaten en vasıfsız meyveler en iyi kullanıcılarda olur. Bunu desem bile objektif gözle hayır, Akainu'nun meyvesi en iyi meyve değil. En güzel örneklerden de bir tanesi Katakuri'nin meyvesi. Moshi, kafa rahat abi.